Beşiktaş Karagümrük'e iki bir mağlup olarak şampiyonluk yolundaki çok önemli bir avantajı elinin tersiyle itmiş vaziyette. Siyah beyazlar neden kazanamadı? Beşiktaş son haftalarda neden istediği futbolu sahaya koyamıyor? Bunları konuşacağız ama daha da önemlisi ligin geri kalan kısmında ne olacak? Ondan bahsedeceğiz. Çünkü tepede işler bayağı bir karışmış vaziyette. Mevzu öyle bir hale geldi ki son hafta üç takım ligi aynı puanda bile bitirebilir. O yüzden de ikili averaj hesapları, üçlü averaj hesapları yapılıyor. Beşiktaş nasıl şampiyon olacak? Beşiktaş'ın şampiyon olması için ne yapması gerekiyor? Bundan bahsedeceğiz. Analiz videomuz başlıyor. Beşiktaş Karagümrük'e iki bir mağlup oldu. Gerçekten de çok acayip bir oyun, çok acayip bir maç izledik. İstatistikler de zaten onu yansıtıyor. Hemen başlayalım analizimize. Beşiktaş klasik ön alan presiyle başladı. Yani sezon boyunca oynadığı oyunla altı yedi kişi Karagümrük defansını boğarak, boğmaya çalışarak başladı ama Karagümrük'ün en önemli özelliği top yapan bir takım olmasıydı. Yani Beşiktaş çok fazla pres yaptı ama ön tarafta topu tutacak ileri uçta oyuncusu olmadığı için, Larin o tarzda bir pivot santrafor olmadığı için Beşiktaş pres yapsa da topu orada bir türlü tutamadı ve Karagümrük top yaparak oradan savunmadan çıkmaya çalıştı. Ha şu da var, Karagümrük ilk yarıda hücum etti mi neredeyse hiç hücum etmedi. Yani çok tehlikeli bir pozisyon neredeyse hiç elde edemedi ama golünü atmayı bildi. Beşiktaş topu bir türlü Karagümrük'ten alamadı, zorlandı. Her zamanki o pas trafiğini bir türlü yapamadı. Bunda da elbette baskının da, stresin de, gerginliğin de çok fazla etkisi olduğunu söyleyebiliriz. İlk yarıya bakıldığında çok acayip bir istatistik bizi karşılıyor. yüzde elli bire yüzde kırk dokuz. Beşiktaş bu sezon en kötü oynadığı maçlarda bile elli bire kırk dokuz. Ne Fenerbahçe, ne Galatasaray, ne Trabzonspor hiçbir maçta bu kadar topu rakibinin oynamasına izin vermedi. Yani Karagümrük çok fazla pas yaparak, topu dolaştırarak, ki bu dolaştırmayı da işin garibi Beşiktaş sahasında yapmadı. Kendi sahası içinde çok fazla top dolaştırarak Beşiktaş'ı yordu ve bir türlü siyah beyazlar etkili olamadı. yedi tane şut vardı Beşiktaş'ın ilk yarıda. üçü isabetliydi. Sadece ve sadece bir tane korner elde edebildi. Yani Beşiktaş golü yedikten sonra beş altı dakika hemen gelmeye çalıştı ama onun dışında çok fazla topu Karagümrük ceza sahasının önünde dolaştırsa da bir türlü o beklenen pozisyona giremedi siyah beyazlar. Karagümrük'ün ilk yarıda sadece iki tane şutu vardı ve bu iki şut da isabetliydi. Bu da tabii ki ilginç bir orandı, ilginç bir istatistikti. Stres ilk yarıya damgayı vuran olaydı bence, çünkü Beşiktaş istediklerini bir türlü yapamadı. Yani topu ceza sahası içine indirebilse bile oralarda bir türlü pozisyon bulamadı ve topu almakta da ilk yarıda inanılmaz şekilde zorlandı. Tabii ki bunda az önce bahsettiğim gibi son haftalarda artık yüklenen şampiyonluk stresi, gerginliği var. Artı taraftar önünde ilk defa bu kadar fazla taraftar önünde Beşiktaş oynadı. Taraftar elbette itici güç ama bazen özellikle mağlup durumlarda biraz takımı da gerebiliyor. Ben bunun da etkili olduğunu biraz düşünüyorum. O yüzden o taraftar baskısı da takımı sanki birazcık olumsuz etkiledi gibi ve ilk yarıda gerçekten de Beşiktaş hayal kırıklığı oluşturan bir oyun sergiledi. Tüm bunlar yaşanırken bir de Ljajic, yani top yapabilme kapasitesi olan Ljajic çıkıp Mensah girince takım bir türlü ilk yarıda istediklerini yapamadı. İkinci yarıya korkunç bir baskıyla başladı Beşiktaş. yüzde elli üçe taşıdı. Yine çok yüksek bir toplu oynama oranı değil ama en azından ikinci yarıda on yedi tane şutu vardı siyah beyazların. Bunların beşinin isabetli olması da aslında takımdaki stresin de göstergesi. Çünkü on yedi şutta beş isabet Beşiktaş'ın bu sezon çok da fazla elde ettiği bir istatistik değil. Yani bu kadar düşük isabetli şutla Beşiktaş hiçbir zaman oynamadı. Karagümrük ise tam tersi beş şut çekti. beşi de isabetliydi. Bu da yine ilginç bir olay. kırk beş yetmiş beş arası Ghezzal'ın golü geldikten sonra özellikle inanılmaz bir baskı yaptı Beşiktaş. Ön alanda bu sezon en çok top kapan takım oldu. Yani bir maç içerisinde rakip ceza sahasının önünde en çok top kapan takım oldu Beşiktaş yetmişinci dakikada daha. Yani sezonun rekorunu kırdı. İkinci yarıda korkunç bir baskı yaptı. O baskıda Vida ve Wellington tam anlamıyla bir orta saha gibi oynadı. Yani özellikle Vida'nın Ghezzal'ın attığı golde de atağın başlangıcında ciddi aktif bir rol oynadığını gördük ve daha da ilerleyen dakikalarda bildiğiniz ön alan oyuncusu gibi, hücum oyuncusu gibi Karagümrük ceza sahasının önünde çok ciddi bir pres yaptı. Ama o kırk beş ile yetmiş beş arası stoperler bu kadar fazla orta saha oyuncusu gibi oynayınca tabii ki yoruldular. Yani bir stoperin zaten bu kadar fazla efor sarf etmesi, bu kadar fazla mesafe yapması çok normal değildi. Takım Josep'le beraber Wellington ve Vida inanılmaz şekilde yoruldu ve yorulduktan sonra da yine Karagümrük'ün pozisyonları oluşmaya başladı. Şimdi herkesin kafasında aynı soru var. Neden on kişi kaldı Karagümrük ve Beşiktaş on kişi kaldıktan sonra o baskıyı azalttı? İşte o baskıyı azaltmasının sebebi tam anlamıyla yorgunluk. İlk sebep o. İkinci sebep Beşiktaş'ın elinde çok fazla yine Galatasaray maçında olduğu gibi bir opsiyon olmaması Sergen Yalçın. Yani o sırada ikinci yarıda Castro girdi, Aksel girdi, Koray girdi. Karagümrük bir şekilde oyunu tutmaya çalıştı. Bir şekilde dinamik güçle oyunu koparmaya çalıştı. Ancak Beşiktaş bu sırada gole ihtiyacı olduğu sırada oyuna sadece Rıdvan ve Dorukhan alabildi. Yani Beşiktaş gol atması lazım. Beşiktaş'ın galip gelmesi lazım şampiyonluk yolunda. Ancak sahaya sadece Rıdvan ve Dorukhan'ı alabiliyor. Çünkü yedek kulübesinde tek bir hücumcu bile yok. Bunu hafta içinde ben bununla ilgili bir tweet de attım. Koskoca Beşiktaş dört maçtır yedek kulübesine bir tane hücumcu koyamıyor. Altyapıdan bir tane genç oyuncu oraya nasıl konmaz, nasıl çıkmadı hala? Bu da tabii ki altyapının ciddi bir sorunu. Herkes diyor aylardır altyapılarda top oynanmıyor vesaire. Altyapıdan iki tane hücumcuyu alırsın.
iki ay seninle antrenmana çıkar ve bir şekilde en azından yedek kulübesine oturur. Yani bu seviyede bile oyuncu olmaması da altyapının sorgulanması gerekiyor. Sezon bittiği zaman bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. Şimdi Rıdvan ve Dorukhan girdi. Beşiktaş iyice saldırdı. Ama az önce bahsettiğim gibi bu yoğun yorgunluk, yani kırk beş yetmiş beş arası takımın acayip bir şekilde yorulması ve Karagümrük'ün de devamlı taze güç sokması sonucunda arkada boşluklar verdi ve ikinci golü yedi. İkinci golden sonra da tam anlamıyla bir baskı yapamadı ve gerçekten de şampiyonluk yolunda çok çok önemli bir darbeydi Beşiktaş. Bundan sonra ne olacak aslında biraz onu konuşmak lazım. Çünkü iş bayağı bir karışmış vaziyette. Şimdi puan durumuna bakalım. seksen bir Beşiktaş, seksen bir Galatasaray, yetmiş dokuz Fenerbahçe. Aslında Beşiktaş için en kötü senaryo gerçekleşmedi. En kötü senaryo Beşiktaş'ın maçı kaybetmesi, Fenerbahçe'nin kazanmasıydı. Eğer öyle olsaydı Fenerbahçe şu anda seksen iki olacaktı ve Beşiktaş Göztepe'yi yense bile bu şampiyonluğa yetmeyecekti. Yani en kötü senaryo olmadı. Yenilse bile en kötü senaryo olmadı. En kötünün biraz daha iyisi oldu. Ne oldu? Galatasaray kazandı ve puanlar eşitlendi. Şimdi seksen bir Galatasaray, seksen bir Beşiktaş, yetmiş dokuz Fenerbahçe dedik. Averajlara bakalım. kırk dört Beşiktaş, kırk iki Galatasaray, otuz Fenerbahçe. Şimdi son hafta Göztepe maçında Beşiktaş'ın bir sıfır kazanması durumunda Galatasaray'ın dört sıfır Malatyaspor'u yenmesi gerekiyor. Eğer Galatasaray üç sıfır yenerse, yani iki takımın averajı eşitlenirse, Beşiktaş Göztepe'yi bir sıfır yendi. Galatasaray Malatyaspor'u üç sıfır yendi. Puanlar eşit, averajlar eşit, ikili averaj eşit, genel averaj zaten eşit. Neye bakılıyor? Orada en çok gol atana bakılıyor. En çok gol atan da Beşiktaş olduğu için bir sıfır ve üç sıfırda, yani Beşiktaş bir sıfır Galatasaray üç sıfır yendiğinde Beşiktaş şampiyon oluyor. Bu bir senaryo. Eğer Beşiktaş bir sıfır yenerse, Galatasaray dört sıfır yenerse bu sefer Galatasaray şampiyon oluyor. Bir başka senaryo, Beşiktaş yenemedi, berabere kaldı. bir bir veya sıfır sıfır fark etmez. Galatasaray yenemedi, berabere kaldı. Fenerbahçe kazandı. Bu sefer üç takım seksen iki puanda buluşuyor son haftada. O zaman ne oluyor? Bu sefer üçlü averaja bakılıyor. Üçlü averajda birbirleriyle oynadığı maçlara bakıldığı zaman, yani üç takımın kendi arasında oynadığı maçlar ve birbirlerine kaç tane gol atmışlar ona bakılıyor. Üçlü averajda ise Beşiktaş sekiz gol atmış, yedi tane yemiş. Galatasaray beş gol atmış, dört tane yemiş. Fenerbahçe'de bunlardan daha düşük averajda olduğu için, yani üçlü averajda da yine Beşiktaş eğer üç takım seksen iki seksen iki seksen iki yaparsa üçlü averajda da Beşiktaş yine şampiyon oluyor. Yani özet olarak Beşiktaş'ın avantajı hala devam ediyor ama şunu unutmamak lazım. Takımın üstünde ciddi anlamda bir stres var. Ciddi anlamda bir baskı var ve daha da önemlisi yedek kulübesi konusunda çok ciddi problemler var. Zaten Beşiktaş'ın çözülme kısmı, Beşiktaş'ın puan kaybetme kısmı da bu yedek kulübesi yüzünden başladı. Çünkü Neredeyse bütün hücumcularını Beşiktaş bir anda kaybetmiş durumda ve üstelik Göztepe maçı öncesi de yine aynı sorun devam ediyor. Bu sakat isimlere Ljajic de eklenmiş vaziyette. Peki Beşiktaş'ın bu avantajı şampiyonluğa dönüştürmesi için ne yapması gerekiyor? Öncelikle bir şu gerginlikten, stresten siyah beyazların uzaklaşması gerekiyor. Yani o avantajın hala kendinde olduğunu takımın bilmesi, bunun bilincine varması gerekiyor. Bu bir. İkincisi, Aboubakar'ın ne olursa olsun bu maçı yetiştirmesi gerekiyor. Çünkü Aboubakar buradaki takımın temel taşı vaziyetinde. Çünkü hücum hattında topu tutan, top dağıtan pivot konumundaki oyuncu. Sergen Yalçın maç sonunda Aboubakar'ın yetişmesi zor gözüküyor dedi ama bu kadar bir sakatlık, yani haftalardır Aboubakar yok ve tam olarak ne olduğunu da kimse bilmiyor. O kadar fazla söylenti çıktı ki işte sözleşmesiyle ilgili sıkıntı olduğu söyleniyor. Dizinde problem var deniyor. Ne olursa olsun bir şekilde Aboubakar'ın en azından kırk beş dakikada olsa sahada yer alması gerekiyor. Sağlık ekibinin seferber olması gerekiyor. Aboubakar oynayabilecek durumdaysa yüzde beş ihtimal varsa bile on sekizde olması gerekiyor. Çünkü Aboubakar'ın oynama ihtimali dahi hem takım moral anlamında daha yukarı çeker hem de rakip içinde korkutucu bir isim. Rakip stoperler için zorlayıcı bir isim. O yüzden Aboubakar işine Beşiktaş'ın çare bulması lazım. Atiba geri dönecek. Cezası bittiği için zaten Josef Atiba ile büyük bir ihtimalle Sergen Yalçın çıkacaktır. Yine Gökhan Töre'nin hazır hale getirilmesi lazım. Yani Beşiktaş elinde hangi oyuncu varsa kullanabileceği hemen hemen hepsini bir şekilde sağlık ekibinin hazır hale getirmesi lazım. Gerekiyorsa hazır bile değilse kadroda ilk on sekizde bu oyuncuların olması gerekiyor. Bazen bir oyuncu beş dakikada olsa girer sahaya ve takıma katkı yapar. Beşiktaş'ın artık son nefeste bunları yapması gerekiyor. Çünkü çok bariz bir tablo var. bir sıfır galibiyette rakibin dört sıfır yenmesi lazım. Beşiktaş iki sıfırı bulsa rakibin beş sıfır yenmesi lazım. Bu kolay değil. O yüzden de Beşiktaş galip gelmek istiyorsa birincisi motivasyonu sağlayacak. İkincisi o stresten, gerginlikten kurtulacak. Üçüncüsü ise mutlaka ama mutlaka bir şekilde Aboubakar'ın hazır hale getirilmesi lazım. Çok fazla Aboubakar'la ilgili haber çıktı, söylenti çıktı, sözleşme problemi çıktı. Birçok takımla görüştüğü iddiaları, haberleri var. Bunlar sosyal medyada yankı buldu. Taraftar Aboubakar'a destek gösterdi. Artık mevzu neyse çözülmesi lazım. Sakatlıksa çözülmesi lazım. Sözleşme ise çözülmesi lazım. Bunun bu maç öncesinde, çünkü artık bu maç şampiyonluk maçı oldu. Aslında Beşiktaş çok daha önceden bu işi bitirebilirdi ama mevzu buraya geldiyse Beşiktaş'ın ne yapıp edip bu Aboubakar sorununu artık bu final maçı öncesinde çözmesi lazım. Sonuç itibariyle bu kadar kötü neticeye rağmen Beşiktaş hala avantajlı. Artı iki averajı var. Genel averajlarda birebir yakaladığı zaman üçlü averajı hepsinde daha üstün konumda. O yüzden siyah beyazların maçtan galibiyetle ayrılması, bir sıfır iki sıfır galibiyetle ayrılması yine Beşiktaş'a şampiyonluğu getirecek gibi gözüküyor.
Göztepe maçından sonra karşınızda olacağım ve o maçın da yine analizini yapmaya çalışacağım. Tabii ki futbol sahada oynanıyor. İşin bu noktaya gelmesi hakikaten çok acayip çünkü Hatayspor maçından sonra hemen hemen herkes, rakipler dahi iş bitti diyordu ama bir anda üst üste puan kayıpları. Galatasaray derbisi olabilir çünkü Galatasaray'ı orada yenmek kolay değil ama Karagümrük maçında ciddi anlamda Beşiktaş iyi oynamadı. Pozisyon bulamadı. İkinci yarıda bu kadar bastırsa bile golcü eksikliğini çok net hissetti. Hep Aboubakar diyoruz. Cenk Tosun'un da yokluğunu hissetti. Oğuzhan'ın da yokluğunu hissetti. Beşiktaş bir türlü o net vuruşu, net gol vuruşunu Beşiktaş yapamadı. Larin'in zaten ön tarafta oynayamadığını sezon başından beri söylüyoruz. Hatayspor maçı evet dört tane attı. Daha önce de yine dört tane attı ama orada oyunlar farklıydı. Yani bu kapanan, iyi savunma yapan, topla iyi çıkan takımlara karşı Larin'in pivot santrafor pozisyonunda iyi oynamadığını defalarca gördük. O kontrol edilebilir bir oyuncu. Solda oynadığı zaman ne kadar etkili olduğunu gördük. O yüzden bir şekilde Beşiktaş'ın oraya Aboubakar'ı monte etmesi lazım. Tabi sezon sonunda sonuç ne olursa olsun, şampiyon olsa da olmasa da kadro seçimleri mutlaka, yedek kulübesi, kadro derinliğindeki sıkıntılar mutlaka tartışılacaktır. Herkes Umut Nayir'i konuşuyor şu anda. Herkes Güven Yalçın'ı konuşuyor. Bir tane oyuncu kalabilir diye düşünüyor. Bunların hepsi sezon sonunda mutlaka takım iyi olsa da, iyi sonuç alsa da, kötü sonuç olsa da mutlaka tabii ki tartışılmalı. Ama Göztepe maçı tam anlamıyla artık bir düğün maçı, şampiyonluk maçı olmuş vaziyette. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.